Evet abi. Gene geldik abi suyun kıyısına. Suyun kıyısına gelince var ya, hiç alakası olmayan bir şey anlatırım. Birçoğumuzun hayatı var ya, uzun sap saza benziyor ama bu uzun sap saz hikayesi biraz başka. Bir delikanlı var ya, İstanbul'a çalışmaya gitmiş amel olarak. Orada saz çalıyorlarmış. Saza özenmiş. Biraz da sazı öğrenmiş. <clears throat> Saz öğrenmiş. Ondan sonra bir saz almış, çalmış malmış yalnız. Köye gelmiş. Köye gelince de babası da sert bir adammış. Lan demiş. Babam demiş bu sazı görse ulan oğlum sen soytarı mı olacaksın, düğün mü çalacaksın? Dediğim var ya. Bu sazı var ya yaşı kendisine yakın amcası varmış. Lan sular da coştu arkadaş. Ona demiş ki emmi demiş la şu sazı demiş ben askerden gelene kadar demiş muhafaza et demiş. Bir şey olmasın olur mu demiş. İstediğin gibi de kullan demiş. Emmisi demiş ki tamam demiş yeğenim demiş. Ben o sazı demiş sen gelene kadar saklarım demiş. Lüzum ederse de demiş. Ben onu kullanırım demiş. Neyse gel zaman git zaman. Oğlan 2-3 sene askerliğini yapıp gelmiş. Geli gelmez emmisinin yanına varmış. Demiş ki la emmi demiş. Saz ne oldu demiş ya kullandın mı demiş. Ula yeğenim demiş Allah razı olsun demiş. O sazı bir kullandım bir kullandım demiş. Bir işime yaradı bir işime yaradı demiş. Allah razı olsun demiş. Ne oldun emmi demiş la. Saz çalmayı öğrendin ki demiş. Yok yeğenim demiş la sazı çalıp da ne öğreneceğim demiş. Öküzle düven sürerken demiş. Bir işime yaradı ki demiş. Nasıl işine yaradı emmi demiş. Vallahi demiş sazın demiş o üstünü demiş kırdım demiş. Sapından tutunca demiş öküz demiş. Öküz hiç demiş gece sıçmadı harmana sıçmadı demiş. Ben böyle uzattım kolumla demiş. Onu demiş öküz demiş o hep demiş sazın şeyine sıçtı demiş. Hiç demiş ondan sonra harmana bok bulaşmadı demiş. Velhasıl arkadaşlar çoğumuzun hayatı var ya o uzun saz sap gibi. Ne akort yaptılar, ne telini kullandılar, ne melodi yaptılar, ne çağırdılar, ne söylediler abi. Üstümüzü kırdılar abi. Tezeneğineyi attılar var ya. Bir öküzün bokunu temizlemeye kullandılar. Uzun sapın hikayesi bu. Bak hikaye bitince denize durdu abi. Bak gördün mü? Sesi de kesildi ya. Gıcığı bana abi. Her şeyin gıcığı bana la. İşte al size uzun sap. Uzun sap. Buyur. Ya.